Olimpiyat mücadelesinde milyonları ekran başında hop oturtup hop kaldıran filenin sultanlarına hangi iki ünlü şarkıcı destek için şarkı yazdı? Yeni moda düğün ressamlığı nasıl yapılır? Hepsi ve çok daha fazlası haberimizde.
Marmaris'in her bir köşesi cennet, Çamlıköy'ü ise bir başka cennet köşesi. Patlıcanını, biberini, domatesini kendi bahçesinde yetiştirip kendi restoranında satan bir yer gördünüz mü? Modern Kuzine ödüllü şef Tacan Oruç bu hayalini hayata geçirdi.
Bölgede bir örneği olmadığı için aslında biraz şaşırıyorlar. E, keyifle sıra dışı yemeklerin tadına bakıyorlar ve bunun hakkında, yemekler hakkında ve şefin mutfağı hakkında sohbetler edebiliyorlar.
Hem çiftçilik yapıyorlar hem aşçılık. Üretemedikleri eti balığı da sadece elli kilometre çevrelerinden alarak bölge ekonomisine katkı sağlıyorlar.
elli kilometre içerisindeki yerel üreticilerden, balıkçılardan ve et tedarikçilerinden alışveriş yap- yaparak sürdürülebilirliğe de destekçi oluyoruz.
Menülerini sadece bulundukları bölgenin sebze meyvesiyle oluşturan Tacan Oruç, gastronomide bu anlamda da fark yaratıyor.
Hangi meyve sebzeyi hasat edebiliyorsak, bostanımızda hangi meyve sebze varsa, hangi balığın mevsimi ise biz onları kullanıyoruz. Buna göre değişebiliyor. Alakart menümüzün haricinde tadım menülerimiz de oluyor. Burada sekiz korsluk ya da dokuz korsluk tadım menüleriyle birlikte e, mevsimsel, yerel ve yöresel lezzetleri misafirlerimize buluşturuyoruz.
T V sekiz ekranlarında yayınlanan Kadere Karşı dizisiyle ekranlarınıza konuk olmuştu Mustafa Yavaş. Kadere Karşı dizisinden sonra Orta Doğu'ya açılan Mustafa Yavaş bir A V M'de çıktı karşımıza.
Yeterince bir Orta Doğu coğrafyasını gezdiğimiz için zaten hani artık Türkiye'de bir şeyler yapmaya e, başlayacağız umarım.
Genç oyuncu Orta Doğu'da gördüğü ilgiyi Türkiye'de göremediği için biraz sitem etti.
Biraz Türk medyasına hani sistemliyim açıkçası. Görüşmeleri yapıyoruz. İnşallah dediğim gibi ille de vatanım diye burada bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Düğün fotoğrafçılığı bilinen bir meslek. Ressam Kerem Gürkavcı düğün ressamlığı diye yeni bir sektör yarattı.
E, düğün organizasyonlarından başta e, düğün ressamlığı olarak başladı bu. Türkiye'de e, ilk ben başlattım, e, naçizane öyle bir şey söyleyebilirim.
Düğün ressamlığı diyebiliriz bu yeni sektöre. Peki nasıl yapılıyor bu resimler?
E, genelde ben ilk dans e, ambiyansını yakalamaya çalışıyorum. İlk dansta e, konuklar yerlerinde, sadece sahnede gelin damat. Bu güzel bir e, açı çıkartıyor ortaya, güzel bir e, görüntü veriyor. Onu e, Birkaç açıdan fotoğraflıyorum önce, en iyisini seçiyorum ve orada hemen başlıyorum.
Ünlü isimler de yoğun ilgi göstermiş ambiyans resimlerine.
Öyle Fatih Terim e, hocamızın e, bir e, doğum günüydü, yetmişinci yılıydı mesela. E, onun doğum gününde bir resim çizdik, e, çok beğendi. İlave bir tane de hediye ettim kendisine portresini ayrıca. Böyle bir çalışma e, yani üç bin dolardan başlıyor diyebilirim. E, dört beş bin dolara kadar çıkıyor e, boyutuna göre. E, bu şekilde fiyatlandırıyoruz.
Pek çok ünlünün de kara kalem ve yağlı boya resimlerini yapıyor Kerem Gürkavcı.
Evet.
Acun Ilıcalı.
Acun Bey e, ve Ali Koç Bey'in de e, portre çalışmalarını yapmış olduk. Bu resim yaklaşık üç haftamı aldı. E, güzel bir e, fotoğraf e, vardı elimde. E, Aslı Hanım sağ olsun e, bize yardımcı oldu. Hangi açıyı, hangi resmi şey yapalım, tablo haline getirelim diye konuşmuştuk. Acun Bey'e de e, böyle bir e, çalışmayı hediye edeceğiz, sürpriz yapacaktık ama biraz böyle sürpriz bozulmuş oldu. E, sonuçta yabancı bir taraftan bozulmadı, yani kendi vasıtasıyla bozuldu.
Eğlenceli bir yarışa hazır mısınız? Ekranlardan tanıdığımız Alper Baytekin ve Doğan Akdoğan'ın senaryolarını yazdığı, İlker Savaşkurt'un yönetmenliğini yaptığı Oyunda Kal vizyon için gün sayıyor. on iki çocuğun özel olarak kurulan parkurdaki mücadelelerini eğlenceli bir dille beyaz perdeye taşıyan Oyunda Kal, otuz Ağustos'ta izleyiciyle buluşacak.
Eğlence
Dinçer Gerçek Mi Hisler şarkısının klibini çekti, soluğu tatilde aldı. Yakışıklı şarkıcı Bodrum'da çıktı karşımıza.
Memnun musunuz? Ne gibi geri dönüşler aldınız?
Farklı bir iş olduğu açık ve e, güzel dönüşü aldığımızı düşünüyorum açıkçası.
Bir hafta önce de Marmara Adası'nda sahneye çıktı Dinçer.
Marmara Adası'nda evet güzel bir konserimiz oldu. E, full ekip çaldık. E, izleyenler gayet mutluydu bence.
Hem temiz denize gireyim, hem plajda günümü gün edeyim ama bir yandan da kafamı dinleyeyim, gerçek bir tatil yapayım diyenler ekran başına. Gazete Magazin sizleri Urla'ya götürüyor.
Ege'nin parlayan yıldızı Urla'yı
Sevgili izleyiciler, bu hafta Ege'nin cennet köşelerinden birinde Urla'dayız.
bir de bizim gözümüzden görün. Çeşme ve Bodrum'dan sonra ünlülerin akın ettiği Urla'da
Brokolimi ekeyim, biçeyim filan. Çok seviyorum o hayatı.
ne yenir ne içilir. Gazete Magazin yaz ekibi olarak tatil cennetlerimizi ekranlarınıza taşımaya devam ediyoruz.
Sevgili izleyiciler, bu hafta Ege'nin cennet köşelerinden birinde Urla'dayız. Bodrum ve Çeşme'nin ardından tatilcilerin en çok tercih ettiği yerlerden biri olan Urla'yı bu hafta sizler için geziyoruz.
Urla, Ege'nin yeni parlayan yıldızı. İzmir'e yakın olması, sakin olması, henüz keşfedilmemiş olması Urla'yı öne çıkarıyor.
Sadece vatandaşlar değil, ünlüler de keşfetti Urla'yı.
Sevgili izleyiciler, Urla sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Tabii Bodrum ve Çeşme gibi burada da yaşayan birçok ünlü var. Zeynep Bastık, Pınar Aylin, Aşkın Nur Yengi ve Haluk Bilginer de bu bölgede ev sahibi olup burada yaşıyorlar.
Işın Karaca, Doğa Rutkay, Hakan Aysev, aklımıza gelen ünlülerden sadece birkaçı.
Yeşil parmak oldum ben. Ben eve gideyim, brokolimi ekeyim, biçeyim filan. Çok seviyorum o hayatı.
Doğa Rutkay yıllar önce keşfetti Urla'yı.
Ben biliyorsunuz artık Urlalı oldum. Gidiyorum, geliyorum. İstanbul'da Güldür Güldür ve diğer işlerimiz devam ediyor. Biraz daha işte Ege'de bir hayatı deneyimliyoruz.
Eşi Keremcan Kemal ve ikizleriyle Urla'da huzuru buldu Doğa Rutkay.
Biraz çocuklar için, biraz eşimle e, kafayı başka bir yöne çevirmek için doğaya gitmeyi tercih ettik aslında. Çok arzu ettiğimiz bir şeydi. Nihayet başardık. Huzur. Daha sessiz, daha sakin insanlarız. Çocuklarla daha iyi vakit geçirebiliyoruz. Trafik derdi yok. Bir yere yetişme stresi yok. Her şeyin organik olduğu, doğadan gel- gelen güzel bir hayat.
Doğa Rutkay tam bir çiftlik hayatı yaşıyor Urla'da.
Çok dürüstçe söyleyeyim. Kerimcan bütün bahçeyi yaptı, bana sulatıyor. Ee, bütün işleri ben yapıyorum. Kendisi çok ilgileniyormuş gibi duruyor ama... <laughs> ya ilgileniyoruz her şeyle ama biber, domates, nane be abi. Yani aslında hepimizin bu, bu köklerde doğduğu, hepimizin toprağından fışkıran sebzeyi, meyveyi biz yeniden bu dünyada yapmaya çalışıyoruz. Baktığında zaten bunun içinden geliyoruz. Biz de kendi küçük bir çocuklarla yaptığımız bir tarla gibi bir şeyimiz var işte. iki üç adım. Oradan sebze meyve yapıyoruz.
Ivana Sert de Urla'da cennetten bir köşede yaşıyor.
Şimdi ben dünya vatandaşıyım diyebilirim ama Urla'yı seviyorum.
Buraya gelin geldik, buralı mı olduk?
Yani gelin gelin olarak geldim, evet. Sağ olsun Urla'ya beni e, güzel yani şeyde güzel geldi bana aslında.
Urla'ya gelin giden Ivana Sert beş dönümlük bir konakta doğal bir hayat sürüyor.
Her yer yemyeşil, görüyor musunuz? Kaç dönüm burası?
Beş dönüm bahçemiz var.
Beş dönüm.
Ee, burada zaten kahvaltı veriyoruz. Ee, akşam yemeğde, yemekten sonra burası güzel bir alan.
Kayınvalide duyduğuma göre buraya gelip böyle değişik yerlere ağaçları ağaçları dikiyormuş.
Ya çok seviyor, çok seviyor.
Değil mi?
Sürekli bir şey diyor.
Evde yediği şeylerin çekirdeklerini buraya ekiyormuş.
Burada her yerde aynı bamya çıkar, biber çıkar, soğan çıkar, her şey çıkar burada.
<laughs> Dikkat, soğan çıkar, biber çıkar.
Aynı, aynı. Çok
Burası insanın ömrüne ömür katar resmen.
Bahçede öyle güzel bir yol var ki orman yolu gibi. Belgrad Ormanı'nda yürüyor gibisiniz. Sağlı sollu böyle cimşirler, zeytin ağaçları, çam ağaçları.
kar topu, zeytin ağaçları.
Muhteşem deniz manzaralı yeşillikler içinde bir o kadar güzel bir konak var.
Konağın her köşesinde orijinal detaylar var.
Evet, geldik.
Müsait mi acaba? Bize müsait mi de?
Buyurun, hoş geldiniz.
Bir de burada bir şey var ha. Bakalım.
O lamba, o lamba.
Lamba mı? Ha, zil değil mi o?
Tabii tabii lamba. Yani bu konağında gördüğünüz kadarıyla hepsi Anadolu Selçuk e, şey mimari aslında sahip.
Aa, yukarısı da. Girişte çok güzel toprak saksılar var. Özel işlemeli.
Evet. O da
Yani bir yerde bulup alabileceğiniz bir şeyler değil. Gerçekten özel. Ateş tuğladan duvarlar, kolonlar.
evet.
Üstü ise özel işlemeli Osmanlı Selçuklu motiflerinden ahşap bir lambiri tavan.
Anadolu aynen. Evet. Evet.
Evet. Zilimiz zaten çok özel bir şey. Aslanlı, kaplanlı bir zil.
Ivana Sert'in eşi, kayınvalidesi tam bir antika tutkunu.
Böyle.
Dinleme alanımız burada. Resepsiyonda gelen müşterimiz de burada iki dakika bekliyorlar.
Burada plağımız var, kaset çalarımız var değil mi eski?
Tabii tabii eski plak zaten onları bazen açılıyoruz, çalıyoruz. Plaklarımız da var zaten.
Güğümden lamba yapmışlar mesela.
Evet, lambalar.
Çok iyi değil mi?
O da antika detaylar. Zaten vitre camları, o da konağın en önemli detaylarından biri diyebilirim.
Evet. Burada
Son olarak Zeynep Bastık Urlalılar kervanına katıldı. Zeynep Bastık'ın Urla'da aldığı ev gerçekten de pastoral bir tablo gibi adeta. Pastel tonlarla döşenmiş. Yeşillikler içindeki evin özel havuzu var. Ünlüler akın edince dünya gözüyle biz de bir görelim dedik Urla'yı.
Sevgili izleyiciler, sizler de Urla'ya geldiğinizde bu renkli sokaklarda dolaşarak keyifli vakit geçirebilirsiniz. Çeşme ve İzmir'e çok yakın mesafede olan Urla'ya ulaşım da oldukça kolay. Buradan Çeşme'ye ve İzmir'e yarım saatte gidebiliyorsunuz. Aynı zamanda Bodrum'a da gitmek isterseniz üç saat gibi bir sürede Bodrum'a ulaşabilirsiniz.
Yaz sıcağının olmazsa olmazı nedir? Tabii ki
Ya bizim burada açıkçası kavunlu dondurmamız çok revaçta. Ondan sonra ballı bademimiz, sakızlı dondurmamız, çubuk vanilyamız çok güzeldir. Özel bir dondurmadır. İthal olarak geliyor. Böyle ma- e, çubuk vanilyalar vardır büyük. Onlar rendelenip o şekilde servis ediliyor.
şu meşhur vanilyalı dondurmanın tadına bir bakalım.
Evet, Batuhan kaşığın da bayağı bolmuş.
E, bizim bizim bol kepçe işte.
Dondurmanın tadına bakan Oğuz'un içinden Vedat Milor çıkıyor adeta.
Vanilyayı zirvede alırsınız tadını.
Evet, bayağı yoğun. Buraya geldiğinizde muhakkak deneyin sevgili izleyiciler.
Dondurmanın tadına bakarken resmen atomu parçalıyor bizim Oğuz. Gelelim işin finansal boyutuna. Finansal diyoruz çünkü beş top dondurma için bin elli lira istendiğini bile duydu bu kulaklar.
Ya duyuyoruz açıkçası, üzülüyoruz yani. Yani rakamlar çok yüksek ama tabii işletmeler de haklı. Kiraları yükseldi, kaşıkçıların masrafları yükseldi. Ya benim ya profesyonel bir kaşıkçı örneğin bir Bodrum'a veya Alaçatı'ya gitse zaten bin lira bin beş yüz liradan aşağı yövmiyesi olmuyor.
Beklentiyi yükseltti dondurmacı Batuhan. Urla'da fiyatlar ne durumda acaba?
Ya vallahi dondurma fiyatları altın fiyatları oldu. Biz bu sene minimum tuttuk fiyatlarımızı. Topumuzu kırk liradan veriyoruz. Ama başka yerlere gittiğin zaman altmış, yetmiş, yüz liradan da başlıyor başka şey, ilçelerde, başka tatil yerlerinde.
Topu kırk liraya sudan ucuz diyebiliriz dondurma fiyatı için. Devam ediyoruz. Çarşıda şambalici Serdar Baba çıkıyor karşımıza. Aman dikkat, Serdar Usta demeyin sakın. Ben şambalicilerin Serdar Babasıyım diyor.
Evet, şimdi de Şambalacı Serdar Usta'nın yanına geldik. Merhabalar Serdar Baba, iyi misin?
Serdar Baba, ha Serdar Usta değil, Serdar Baba. İyiyim, şükürler olsun.
Şambali kış tatlısıdır aslında. Ama Serdar Baba klasiği yazlığa uyarlamış. Beğenmeyenden de para almıyormuş.
Ee, yiyene önce ye diyorum, beğenmezsen para ödeme, bırak git diyorum. Öyle satıyorum.
Önce tattırıyorsunuz sonra.
Önce tadına bakıyor, beğenmezse bugüne kadar daha bir Allah'ın kulu çıkmadı, şükürler olsun. Herkes beğeniyor.
Urla sokaklarındaki gezimiz devam ediyor. Nedir abla bu taç yapıyorsun sen?
Evet, taç yapıyorum. Bunun adı deniz boncuğu. Bu senede bir yıl çıkıyor. Ama bir yılda, evet, bir yılda yaşıyor evinde.
Çiçek senede bir yıl mı çıkıyor?
Şimdi bunu götürdüğün zaman evinin bir tarafına koyarsın. Seneye kadar bu böyle bozulmak şekilde kalıyor.
Oldukça da güzel, elinize sağlık. Peki işler nasıl?
Şükür be, bir ekmek paramızı çıkarıyoruz, o yeter.
Ne kadar abla bu çiçek?
yüz lira. Evet.
Nereden geliyoruz?
Evet, Balıkesir Bandırma. Erdek. Kapıdağ Yarımadası da diyebiliriz bu arada, tanıtımımız da olsun. <laughs>
Balıkesir Bandırma'nın üstüne Güllü'nün şarkısını açmazsak magazinciliğimizden şüphe ederiz. Izgara balık olmadan kızlarla sohbete devam edelim.
İlk defa mı geliyoruz buraya?
Evet, buraya ilk defa geliyorum.
Beğendik mi?
Çok beğendim ben. Bayağı güzel.
Siz mi getirdiniz arkadaşı? Ön ayak oldunuz herhalde.
Ortak kararla evet öneri sunduk ve sonuç buradayız.
Hakkını vermişsin Güneş'in.
Arkadaş ilk defa bu kadar yanıyor bir de. <laughs> Onu ben yaktım diyebilirim.
Kızlar kafa dinlemek için gelmişler Urla'ya.
Aslında Çeşme ve Alaçatı'dan e, buraya bir kayma mı denir tabiri caizse. E, biraz daha hani kalabalıktan uzaklaşma, çünkü insan tatil deyince de birazcık da meditasyon, dinlenmek iyi gelir diye.
yirmi üç yirmi yedi Temmuz'da Urla'da olacaklara bir haberimiz var. Tiyatro festivalinde oyunları ücretsiz olarak izleyebilirsiniz.
on dördüncü senesinde on birinci kez Toprak Sahne Tiyatro Festivali'ni e, organize ediyoruz. Hem Urla'da e, Atatürk Kültür Merkezi'nde Hem Bademler Köy Tiyatrosu'nda hem de e, Zeytinler ve Ba- Barbaros Köyü'nde e, halka açık ve ücretsiz oyunlar oynatacağız. Tiyatro oyunları oynatacağız.
Kaç çeşit gazoz olabilir sizce? Limonlu, portakallı, zencefilli, saysak saysak on beş yirmi çeşit sayarız. Ama dikkat! Urla'da bakın kaç çeşit gazoz var.
Burada yerel gazozlar var. Hepsi yerli üretim. yüz elli çeşite yakın gazozumuz var.
yüz elli çeşit.
Evet. Burada üretimde olup da olanlar da var, olmayanlar da var. Favoriler damla sakızlı gazozumuz var şöyle.
Marka içeride bir şey yapalım.
Tamam.
Türkiye'nin dört bir yanındaki gazozları dükkanında toplamış beyefendi. Sadece gazoz toplamamış. Eski motosikletler, radyolar, eski tip gazlı lüks aydınlatmalar, ne ararsanız var.
Ayılana gazoz, bayılana limon. Ayılana gazozu da bayılana limon.
Çeşme ve Bodrum'un karmaşasından kaçanlar daha sakin tatil yerlerini seçiyor artık. Peki Urla esnafı bu durumdan ne kadar memnun?
Bundan memnun muyuz, memnun değil miyiz o tartışılır. Evet, popüler yani. Bütün İstanbul, Ankara buraya akıyor. Ya bize dolaylı olarak faydası oluyor ama bu rahatsızlık konusu da oluyor yani açıkça.
İzmirli bu ilk arkadaş da Urla'nın çok fazla reklamını yapma taraftarı değil. Bu güzelliklerin tek sahibi olmak istiyorlar.
Yani bence Urla çok güzel. Çok reklamını yapmayalım da olmasın. <laughs> Bence. Ama e, tabii ki de bence Alaçatı'ya ziyade e, aynı şekilde böyle köy içi falan da gayet güzel. Alaçatı'ya benzer bir havası var. Güzel yani, buraya da gelinebilir.
Urla'ya olan yoğun ilgi emlak fiyatlarını da tavan yaptırmış durumda. Emlak uzmanı Dilek Hanım'dan alıyoruz fiyatları.
Fiyatlar nedir ortalama? İyi bir villa, havuzlu bir villanın fiyatı kaç liradan başlıyor?
on beş milyon T L'den başlıyor. Sınırı yok.
O derece.
Aynen.
Yıldızı her geçen gün biraz daha parlayan Urla'da fiyatlar yakın zamanda Çeşme ve Bodrum'la yarışacak gibi duruyor.
Nilperi Şahinkaya İstanbul trafiğinde sıkışıp kalmış olarak görüntülüyoruz onu.
İstanbul trafiği sizi tırnak yedirtiyor galiba.
Evet, evet. Gerçekten öyle.
Birkaç hafta önce Bodrum'da uzun süredir birlikte olduğu Emre Yusufi ile görüntülenmişti Nilperi Hanım. Ardından İtalya tatilinde müzisyenlere dans ve defle eşlik ettiği bu görüntüleri kazındı hafızalara. Kısa kısa tatillerden sonra erken döndünüz İstanbul trafiğine.
Evet, aynen öyle oldu. Başka tatiller de yapalım.
Evet, bu sene kısa kısa tatiller yapacağız dediniz galiba.
Yaparız. Evet, aynen öyle oldu.
Nasıl?
Fazla tutmayalım sizi trafikte. Son olarak şu sıralar neler yaptığınızı soralım.
Bir sinema filmi çektik, Gelin Takımı diye, biliyorsunuzdur belki.
Evet.
Ee, o bitti, çektik. Şimdi önümde pek bir şey yok.
Gazete Magazin'den bugünlük bu kadar. Magazin gündemini sarsacak haberlerle yarın yeniden T V sekiz ekranlarında buluşmak üzere. Hoşçakalın.